Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Şuraya alalım.
Sen misin abi?
Kay biraz. Kolunun ayarını.
Abi hadi sırada ben ya.
Ne?
Birazcık da ben oynayayım hadi.
Sen oynamayı bilmiyorsun.
Ya öğretirsin hadi.
Sen daha hareket etmeyi bilmiyorsun.
Ya sus ya. Öğretirsin.
Yok.
Hadi hadi. Hadi hareket etmeyi öğret.
Zamanımı aşarım.
Hıyar.
W A, bak bu W, bu A, bu S, D. Bunlarla ileri geri gidebiliyorsun. Bak bununla da sıkabiliyorsun. Bununla dürbün açabiliyorsun.
Anladım.
Anladın?
Anladım abi.
E ile kör atabiliyorsun adamlara. Sol klik veya sağ klik yaparak istediğin yöne ayarlayabiliyorsun.
Anladım.
Q ile alev topu atabiliyorsun.
Anladım.
Sağ klik. C ile o da sağ klik. Bak buna tıklayacaksın.
Anladım abi.
Alev duvarı oluşturuyor.
Arkadaşlar öğrenirsiniz de ben bile bilmiyorum. Zaten ben fazla oyun oynamıyorum. Yani oynasam anca silah oyunu oynarım. Yani anlayacağınız ya da araba fake drift atma oyunu oynarım. Bu kadar. Gerçi o bilmiyorum.
Odin almış pedemek.
Ah.
Ben neyim ya?
Sen PUBG Mobile'sin.
Ben PUBG.
Ben çözüyorum. Ben çözüyorum.
Yok.
İnadım tut çözüyorum.
Aa, değil mi abi?
Gel çöz.
Bu kim abi?
Takım arkadaş.
Hı.
İyi çek bak buraları çek iyi izlenir.
Merak etme. Çekiyoruz.
Kanalımı etiketlemezsen seni öldürürüm.
Yürü git etiketlemeyeceğim.
Bilmiyorlar ki biz gömülmeyiz.
Ah.
Ultim hazır gibi dikiliriz.
Senin hesabını kapattırmayacağım.
Eh. Tamam tamam kapat.
Oo, beleş vandal.
Ay tamam tamam seninkine de etiketleyeceğim.
Etiketlemezsen adam değilsin.
Zaten adamım sus lan. Adamlığımı beş para etmez yapma. Saat kaç lan? Oraha.
Saat kaç arıyor? Niye WhatsApp'a veriyorsun? Kim arıyor?
Dur. Saat 14:34.
Tamam. B temiz.
Spike C'de düştü.
Helal takım.
Çöpü çıkardık. O parazitler burayı geçemeyecek.
Gel Çınar.
Buraya yazıyorum.
Hı.
Gel sen oynayacaksın.
Şimdi ve ilerleme değil mi?
W W. Bak bununla geri.
Yapalım.
Bak parmakların bu da zıplıyorsun. Bu parmakların böyle duracak. Elini ona tutacaksın. Öyle değil bak böyle yapacaksın. Böyle bu havada kalacak, onlara basmayacaksın bak.
Ya ne yapıyorsun
Bu böyle olacak. Böyle. Basmayacaksın. Üç parmağını da koy buraya. Tamam şimdi böyle yapıyorsun mesela. Sen böyle gideceksin.
Bana bütün şeyleri göstersene.
Bak böyle. Bu böyle. Bu böyle mesela. Böyle gideceksin.